Acıktım. Hemen bir şeyler atıştırmaya ihtiyacım var. Aa! Biri acıktım mı dedi? İşte buradasın. Biraz yulaf lapası ister misin tatlım? Aa, hayır sağ ol. Şeften bir pastaya ne dersin? Bunların hiçbirini istemiyorum. Yeni mücadeleye hoş geldiniz.
Oh la la.
İlk önce jelibon bir ayıcık istiyorum. Çabuk olun. Jelibon mu? Sorun değil. Üstelik pişirmesi de kolay. Biraz jelatine ihtiyacım var. Tabii ki fazlaca şeker. Şimdi daha iyi. Torunumun çok hoşuna gidecek. Şimdi farklı gıda boyaları kullanacağım. Sarı, yeşil ve kırmızı. Bunlar onun en sevdikleri. Jöleyi bu sevimli şekillere dökeceğim. Çok güzel. Bu kadar. Tek ihtiyacım olan donana kadar beklemek. Ah, dikkatim dağıldı. Başlamam gerek. Ah, jelatin paketinin üzerinde bir tarif var. Oldukça basit görünüyor. Tatlanması için biraz elma suyu ekleyeceğim. Bu benim en sevdiğim. Ah amatörler sizi. Ne hoş, rekabet edecek kimse yok. Hiç kimse benim aşçılığımla yarışamaz. Jelibon ayım tablo gibi olacak. Bunun için doğru kalıba sahibim. Harika! Tek ihtiyacım olan onu soğutmak. Kalınlık ideal. Tabağa alalım ve hazır. Jölem solgun görünüyor. Ben de biraz renk katsam nasıl olur? Aslında daha çok slime gibi görünüyor. Ne yapacağım? Ah Lola, daha öğreneceğin çok şey var. Bu kalıbı al ve bir ayı şekli çıkar. Teşekkürler büyük anne. Bu tam olarak ihtiyacım olan şey. Basit bir el hareketiyle slime'ım şirin bir jelibon ayıya dönüşüyor. Stacy, biz hazırız. Bakalım neler yapmışsınız. Ne güzel küçük jelibon ayıcıklar ve çok lezzetliler. Sıradaki ne? Garip görünüyor. Aa, çok ekşi. Vay canına. Ne büyük bir ayı. Çok lezzetli. Şef, sen en iyisisin. Şimdi bunu istiyorum, biraz sıcak çikolata. Harika fikir Stacy. Sıcak çikolata pişirmek alfabeyi öğrenmek kadar kolay.
Çikolataları bardağın içine aldım. Tek ihtiyacım olan biraz kaynar su eklemek. Harika kokuyor.
Aman tanrım.
İçeceğimi pişirmeye başlamanın tam zamanı. Biraz taze süt olmadan sıcak çikolata olmaz. Isıtmam gerek. Şimdi birkaç parça sütlü çikolata koyup düzgünce karıştıracağım. Hazır. Bardağa dökeceğim. Çok havalı. Şurada biraz krem şanti olmalı.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Bir yudum alacağım.
İşte buradalar. İçeceğim nerede? Lola, sen mi içtin? Nasıl olur? Aa! Sana bana ait olanı almamayı öğreteceğim.
Ah şu aile kavgaları. Benim yapacak başka işlerim var. Ah, çikolatam çoktan erimiş. Sadece basit sıcak çikolata değil, marshmallowlu süper havalı çikolata bombaları da pişireceğim. Çikolatayı kalıba eşit şekilde yayılması için biraz sallayacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Birkaç dakika bekliyoruz ve lezzetli çikolata bombalarım hazır. Stacy'nin sadece biraz süt eklemesi gerekecek. Güzel görünüyor. Eminim onu beğenecektir. İşi şefinden öğrenin.
Bu bardakta neden bu kadar az çikolata var? Bu garip. Denemek istemiyorum. Vay canına. Nedir bu? Çikolata bombaları mı? Çok havalı. Tadı nasıl merak ediyorum. Harika. Ve son olarak büyükanneden bir içecek. Beğendim büyükanne. Sen kazandın. Buldum. Donut istiyorum.
Haha, bu çok kolay.
Ben donut uzmanıyım. Onları gözüm kapalı pişireceğim. Lola, büyükanneye yardım et. Hamurla başlayacağım. Tüm oranları ezbere biliyorum. Bu yüzden malzemeleri karıştırmak zor olmayacak.
Bütün bunlar benim için çocuk oyuncağı. Kolaylıkla pişirmem gerek. Bunun için özel bir fırınım var. Biraz yağ ekleyelim, hamuru dökelim ve birkaç dakika içinde donutlarım hazır olacak.
Onlar pişerken üst malzemeyi hazırlayacağım. Beyaz çikolatadan yapacağım. Bu yüzden tek ihtiyacım olan çikolata parçalarını mikrodalga fırında eritmek. Donutlar hazır. Vay, hala sıcaklar. Şimdi üzerine eritilmiş çikolatayı ekleyeceğim. Son dokunuş olarak yenilebilir altın serpelim. Bu benim lezzetli donutlar elde etmek için orijinal tarifim.
Havalı görünüyor. Ben donut pişirmeyi bilmiyorum.
Bir fikrim var.
Bu halka şeklindeki rulolar tıpkı donut gibi görünüyor. Sadece onları süslemek gerekiyor. Biraz Nutella eklemek her zaman iyi bir fikir. Ne kadar çok o kadar iyi.
Havalı.
Burada bir şeyler olmalı. İşte burada. Ah, biraz dökelim. Bu gerçekten harika. Büyük anneniz de neredeyse hazır.
Ha, bir fikrim var. Bakalım büyük anne suda donutları nasıl kızartacak? Harika bir fikir Lola.
Hazır olmalı. Donutumun nesi var? Hala hamur. Peki biraz süslesem nasıl olur? Bu donutta bir sorun var. Bu hamur kalmış, pişmemiş. Hayır, hiç iyi değil. Sıradaki nasılmış? Bu donut daha iyi görünüyor. Ah, neden bu kadar sert? Felaket. Umarım şef beni hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, tam olarak istediğim buydu.
Rica ederim.
Şimdi çırpılmış yumurta istiyorum.
İyi seçim.
Ya nerede? İşte buldum. Torunum çırpılmış yumurtayı sever. En sevdiği kahvaltı. Ve onun en sevdiği tarifi biliyorum. Bu kalbi çok beğenecek.
Çok basit. Çırpılmış yumurta yapmak çok sıkıcı. İmza tarifimi kullanacağım.
Vay!
Evet büyük anne, sen de hayal gücünü kullansan iyi olur. Pastırmam tavada. O kızarırken ben biraz yeşil maydanoz doğrayacağım.
Yemeğim neredeyse hazır. Bakın, havaya atıp çevirebilirim. Ah, başarısız oldum. Tüm çabam boşuna gitti. Bir B planım olduğu için şanslıyım. Stacy jöleli pastırmalı yumurtama bayılacak.
Çırpılmış yumurtam hazır. Harika kokuyor.
Yemeğim gerçek bir sanat olacak. Stacy bundan hoşlanacak. Deneme zamanı.
Büyük anneyle başlayacağım. Neyi sevdiğimi bildiğinden eminim. Lezzetli ve güzel görünüyor. Şefin yemeği de başarılı. Bayıldım. Lola, seninkine bakalım. Vay, jöle bunlar. İşte kazananımız.
What?
Ve son olarak benim için bir sosisli sandviç yapın. Hadi, bekliyorum. Sosisli sandviç iyi bir fikir ama yine de çok abur cubur. Sağlıklı bir sosisli sandviç tarifim var. Marul yapraklarını sandviç olarak kullanacağım ve sosis yerine havuç alacağım.
Hey, kim bana havuç kabuğu fırlatıyor?
Büyükannenin fikri harika. Ben de sıra dışı bir sosisli sandviç yapacağım. Sosisin içine biraz spagetti batırıp kaynatacağım. Bir kirpi gibi görünüyor. Tıpkı gerçek gibi. Spagetti ile sosis hazır. Ondan sadece sosisli sandviç yapmam gerek. Kulem hazır gibi görünüyor. Görüyorsunuz. İmza tarifleriyle övünen tek kişi şef değil.
İşte buradalar. Bütün mutfakta sos aradım. Demek sosis kızardı. Sosisli sandviç yapma zamanı. Hardalsız sosisli olmaz. Daha iyi bir tat için biraz kızarmış soğan ve salatalık turşusu ekleyeceğim. Harika! Sosisli sandviçim hazır.
Biraz soğan da ekleyeceğim ve hazır. Garip bir sosisli. Nihayet Lola'nın sosisli sandviçi oldukça sıra dışı görünüyor ve hoşuma gitti, lezzetli. Vay canına, İçinde ne kadar çok şey var. Bu şimdiye kadar denediğim en iyi sosisli sandviç. Bu nedir? Aa, bir havuç. Hayır, sağ ol büyük anne. Şef kazandı.
Bir sürü yiyecek mi? Şimdi öğreneceksiniz. Beslenme çantamda sandviç yok. İlk göreviniz. Ne sandviçi? İyi seçim. Özel tarifim var. Bir dilim ekmek çok basit. Ortasını deleceğim. Hazır. O pişerken diğer malzemeleri kesebilirim. Sulu domatesler çok lezzetli görünüyor. Şimdi birleştirelim. Ne kadar çok malzeme o kadar iyi. Sos eklemek ve özel dilim ekmeğimizin ortasına yumurta koymak çok önemli. İşte bu. Peki şef kimmiş? Oldukça basit görünüyor. Gel bakalım ekmek. Sebzelerin sığacağını düşünüyorum. Kesmeme gerek yok. İşte bu. Birkaç saniye içinde sandviçim hazır.
Wow!
Yemek pişirmek kesinlikle sana göre değil. Bu sebzeleri nasıl yiyorsunuz? Çok tatsız. En iyi sandviçi yapacağım. Tatlı sandviç. Ekmek yerine çikolata kullanacağım. Dolgu olarak da marshmallowlar. Bakalım neler yaptınız. Ne bu? Hiç sandviçe benzemiyor. Denemeyeceğim.
What? Okay.
Vay! Bu daha iyi görünüyor. Üstelik çok lezzetli. Beğendim. Çikolatalı sandviç mi? Çok orijinal. Tatlılara bayılırım. Nefis. Eni, aferin. Biliyordum. Çikolatayı seçeceğim. Çocuk oyuncağı. Elmalı şeker istiyorum. Nasıl yapacağız? Şaka mı? Tuhaf seçim. Yapmak zorundayız. Başlıyorum. Karamel yapmak çok zor. Şekerden yapmalıyız. İçine daldıracağım. Ah hayır. Şeker yapışmıyor. Nasıl yapacağımı biliyorum. Yapıştırıcı lazım. Eni, o yenmez. Ne olmuş yani? En azından yapıştı. Neden öyle bakıyorsunuz? Ah, sanırım ben de yapıştım. Aa! Zavallı.
Okay.
Yemek yapma zamanı. Karamel yapacağım. Kolay değil ama hızlı. Birkaç damla renklendiriciyle karamel capcanlı. Çok güzel.
Awesome!
Sadece elmayı içine daldırıp soğumasını beklemeliyim. İşte bu. Şimdi süsleme zamanı.
Çok tatlı. Nick kesinlikle bayılacak. Evet, harika ama sıra bende. Elmayı nasıl daha ilginç hale getireceğimi biliyorum. Önce 4 parçaya bölelim. Şimdi sıra karamelde. Bu kaplar harika. Karameli kaplara dökelim. Her biri eşit miktarda. Şimdi en önemli kısım renklendirici maddeler eklemek. Her renge bir elma dilimi batırıyorum ve renkli dilimlerim hazır. Üstüne kalpli süslemeler serpiştireceğim. Şahane! Servis! Hazır mısınız?
Vay, elmam çok çirkin. Ah Nick, hazırız.
Olamaz. Bu ne? Elma şekeri istedim. Tutkal değil.
Okay.
Sıradaki. Vay güzel. Nefis kokuyor ve harika. Tadı da lezzetli. Ah, acıdı. Malzemesi güzel ama çok sert.
No! What?
Umarım üçüncü elma iyidir. Resimlerdeki gibi. Acaba lezzetli mi? Evet, tam istediğim gibi. Kazandın.
Ah Nick, teşekkürler. Çok uğraştım.
Hey, patates kızartması istiyorum. Yapabilir misiniz?
Sorun değil. Patates kızartmasından daha kolay bir şey yok. Önce kabuğundan kurtulalım. İnce el hareketleriyle patateslerimizi soyalım. Küçük dilimler halinde keselim ve baharat ekleyelim. Bu şekilde patatesler daha lezzetli olacak. Sadece kızartmalıyız. Ah, tarif kitabıma bakmalıyım. Hafızamı kaybettim. Süre daralıyor. Bu arada patates kızartmanın farklı yolunu biliyorum. İşin sırrı onları kesme şeklimde. Patatesleri spiral şeklinde şişe takıyorum. Sonra kızgın yağ atıyorum.
Ne kadar deneseniz de beni yenemeyeceksiniz. Özel şefim en iyi tarifi biliyor. Sadece onu dinleyerek sizi yeneceğim. Patatesler zaten soyulmuş. Sadece doğramalıyım. Şef, sırada ne var? Tamam, pastırmayı tavaya koyup kızartıyorum. En önemli kısım, peynir eklemeden patates kızartması olmaz değil mi? Teşekkürler şef. Çok yardımcı oldun. Şimdi tabağa koymalıyım. İşte bu.
Patates kızartmalarım hazır. Harika. Bir tutam baharat dökebiliriz.
Nefis kokuyor.
Yummy.
Hey, yanıyor. Gerçekten. Ah hayır, bütün yemeğim kömüre dönüştü. Böyle servis edeceğim. Pekala, neler yaptınız?
Kömür mü? Hayır, teşekkürler. Bu da ne? İşte öğle yemeğim. Pastırma ve erimiş peynir. Harika, beğendim.
Vay canına, oldukça sıra dışı. Daha önce hiç denememiştim. Bakalım. Fena değil. Lola, en iyisi senin.
All right, all right, all
Tatlı istiyorum. Benim için kek yapar mısınız?
Come on!
Zevkle. Elbette. Bir şey hatırladım. Defterimde lezzetli kek tarifi vardı. İşte burada. Harika. Ver şunu, bana lazım. Yavaş ol. Önce ben buldum. Çok inatçısın. Ver şunu dedim. Bakın ne yaptınız. Şimdi nasıl okuyacağım? Şımarıklar. Bir fikrim var. Kurabiyelerden kek yapmanın hızlı bir yolunu biliyorum. Kurabiye parçalarına yoğunlaştırılmış süt ekliyorum. Ne kadar çok o kadar iyi. Şimdi düzgünce eziyorum.
Kek hamurum hazır. Kesinlikle kazanacağım. Sanırım bir şeyler eksik. Buldum. Havuçlu pandispanya yapacağım. Lezzetli ve sağlıklı.
All right, all right.
Her şeyi iyice karıştırmalıyız. Böylece havuç hamurda eşit derecede olur. Kaplara dökelim ve pişirelim.
Hamur çok beyaz. Hadi düzeltelim. Kakao yardımcı olur. Pandispanyaya çikolata rengi verecek.
Cool!
Çikolata da mükemmel bir tat katacak. Hamur hazır. Fırına koymalıyım. Harika. Kekim hazır. En iyisi benim olacak.
What? Okay.
Birkaç dakika yeterli. İşte bu. Çıkarma zamanı.
Kek tabanım hazır. Büyükannemin özel tarifini uyguluyorum. Düzgün görünmese de çok lezzetli. Kekim basit görünüyor. Ne yapacağımı biliyorum. Biraz krema fena olmaz. Jelibon da öyle. Harika.
En iyi her zamanki halin. Kekime havuç dolgusu ekleyeceğim. Çok lezzetli. Nick, hazırız. Sonunda. Hemen denemek istiyorum. İlginç kokuyor. Iy, havuç mu var? Havuç, felaket, iğrenç. Umarım diğerleri de hayal kırıklığına uğratmaz. Tuhaf ama güzel kokuyor. Deneyeceğim. Ah hayır, hiç güzel değil. Umarım sonuncusu iyidir. Bu da ne? Aa, örümcek. Bir dakika, jelibon mu? Eni yine mi şaka?
Okay.
Sen yok musun? Sanırım çikolatalı. Çikolataya bayılıyorum. Vay, hayatımda yediğim en iyi cupcake. Kazanan en iyi. KFC butları istiyorum.
Okay.
Kızarmış tavuk çok sağlıksız. Daha iyi bir seçeneğim var. Patlıcandan yapacağım. Önce soyalım.
All right, all right, all right.
Şimdi en heyecanlı kısım. Bıçakla but şeklinde parça keseceğim. Yumurtalardan ve undan kaplama yapıp tavaya koyacağım. Harika! Pekala, hiçbir sebzeyi tavukla karıştıramayız. Özellikle de doğru kızartırsak. Kaplama için özel malzemem var. Doritos. Ne kadar acı olduklarını merak ediyorum. Aa, yüzüm yanıyor. Yardım. Vay, tam aradığım şey. Blender'da ezeceğim. Daha fazla olacak. Umarım Nick acıyı sever. Hazır. Kokuya bakın. Kazanmasam bile en azından Nick'in suratını görürüm. Eğlenceli olacak. Aa, çiğ tavuk dokunamam. Bir fikrim var. Merhaba, sipariş vereceğim. Vay, çok hızlıydı. Tavuğu zahmetsizce yaptım.
What?
Tuhaf şekilde hızlı yaptın.
No. Okay.
Garip, tavuğum neredeyse hazır. Güzelce servis edeceğim. Sonra deneyebilir. Harika, çok açım. Bununla başlayacağım. Iy, çok kötü. Tavuk bile değil, yemek imkansız.
No!
Gerçek but istiyorum. Bu nasıl? Aa, kokuya bak. Apçı!
Okay.
Oldukça iyi. Ama bir şeyler yanlış. Aman tanrım, çok acı. Plan işe yaradı. Ah, çok acı. Pekala, sıra sonuncuda.
Tam istediğim gibi. Sanki gerçek KFC. Lola, nasıl başardın? Yemek pişirmede çok iyiyim. Son olarak jöle istiyorum. Süreniz başladı.
Start.
İsteğin hiç bitmiyor. Ama lezzetli jöleyi nasıl yapacağımı biliyorum. Ana bileşen jel. Yapılışında su ekleyip kaynatmam gerektiği yazıyor. İşte oldu. Jel olurken renkleri hazırlayacağım. Parlak renkler lezzetli yemeğin olmazsa olmazı. Jel hazır.
Cool!
Şimdi jel suyunu kaplara dökeceğim ve bir süre soğumaya bırakacağım. Ne diyorsunuz? En korkunç jöleyi yapıyorum. En sevdiğim siyah boyamı kullanacağım. Neredeyse hazır. Bir şey eksik. Bir fikrim var. Jelibonlar ekleyeceğim. Siyah suyla beraber çamurun içindeymiş gibi görünecekler. Harika değil mi?
Nasıl yapacağımı hatırlamıyorum. Onlardan bakarak yapacağım. Emin olmak için daha fazla jel ekleyeceğim.
Hey! What?
Boyayı unuttum. Ah, sanırım yapıştım.
Hiç şaşırmadım.
Hiç yoktan iyi.
Ne demişler? Bal tutan parmağını yalar. Jellerim çoktan hazır. Fena değil. Benimki de hazır. Nick!
Hepsi o kadar güzel ki. Eninin jölesiyle başlayacağım. Güzel kokuyor. Tadı nasıl? Harika, beğendim. O da ne? Solucan mı? Bir saniye. Ama yenilebilir. Vay! Garip, kaşıkla bile yenmiyor. Ellerimi kullanacağım.
Okay.
Vay, şuna bakın. Sanki slime gibi.
Galiba beğendi. Sos, Nick, unutmadın mı?
Ha? Ah, doğru. Evet, deniyorum. O kadar güzel ki. İlginç, nefis kokuyor. İnanılmaz güzel. Vay, bunu seçiyorum.
Evet, yaşasın. Ben kazandım. Yaptığınız işi seviyorsanız neyi ve nasıl pişirdiğinizin önemi yok. Olala'ya abone olun, videoları beğenin ve yeni hikayeleri izleyin.